Urvet ibn Zübeyir radıyallahu anh'ı bir kere daha inşallah şefaatine nail olmak için burada zikredelim. Ashab-ı kiramın büyük ulularından, cennetle müjdelenmişlerinden Zübeyir İbni Avvam radıyallahu anh'ın oğlu Urve, bir yolculuğu esnasında çocuğunun ölümüyle karşılaşıyor. Çocuğu hayvandan düşüyor, oğlu ve ölüyor. Aynı yolculuk esnasında da kendisine bir yara musallat oluyor ve ayağını o zamanın doktorları kesiyorlar kangren olduğu için. Ayılınca ameliyattan, ameliyat nasıl bir ameliyatsa zifte batırmışlar kanamasın diye. Ayıkınca ellerini kaldırıyor, diyor ki Allah'ım iki elim iki ayağım vardı, üçünü bıraktın birini aldın. Bir sürü çocuğumu bıraktın da bir tanesini aldın. Sana şükretmem de ne etmem ben Allah'ım diyor. Şükürler olsun sana diyor. İşte inna lillah ve inna ileyhi raciun kafası bu. Babası cennetle müjdelenmiş biri. Düğününde kim bilir ne güzel dualar yapmıştır babası. Zübeyir İbni Avvam'ın oğlu. Öyle bir adamın oğluna bir felaket gelir mi hiç? Okunmuş, tütsülenmiş bir insan. Hayır. İyi biliyordu ki herkesten önce onu sınayacak Allah. Kaldırdı ellerini, şükretmeyeyim de ne yapayım ya Rabbi dedi. Kazandı. Şimdi de biz kim bilir her gün böyle bir olayla karşılaşıyoruz. Ne dediğimizi melekler kaydediyorlar. Bir gün utanacağımız tavırlar göstermeyelim. Çok kalabalık bir yerde gösterdiğimiz tepkilerimiz, reflekslerimiz karşımıza çıkarılacak hep. O gün utanacak şeyi söylememelidir bugün mümin.